Ozon Global'in Türkiye tarafının aslında içerideki yüzdesinden bahsedeyim. Yaklaşık %3 ile 5 arası değişiyor dönemsel olarak bugün için. Tabii bu arada şimdi %3, %5 küçük rakamlar gelmesin. Büyük Ozon'un hacmi inanılmaz büyük. Çok büyük bir hacimden bahsediyoruz. Beklediğimizden çok daha hızlı büyüdük. Geçen seneyi zaten ortalama 40 küsür milyon dolarlık bir kazanımla kapattık. Genel satışlarımızdan bahsediyorum. Genel satış cirosundan bahsediyorum. Tabii ki bunun satıcılara kâr marjı yüksekti. Az önce Timur da bahsetti bu arada. Şimdi bu sadece Ozon olarak bakmamak lazım tabii ki buna ve ben sadece Rusya olarak da konuşmuyorum her zaman. Yeni bir pazar yeri, yeni bir ülke, yeni bir pazar aslında daha önce satıcıların ürünlerini çıkarmadığı ve bu operasyonu yapmadığı karlı bir operasyon bu. Dediğim gibi içindeki payımız Büyük Ozon'un %3 ile 5 arası değişiyor. Aslında önümüzdeki bizim böyle 2027'ye kadar kafamızda bir plan var yaptığımız. Burada %10'dan daha fazlasına erişmeyi planlıyoruz aslında. Tabii burada yine hem Devrim Hanım'ın hem Timur Bey'in söylediği gibi şey çok önemli. İşte buradan sadece büyük ben geleceğim, çok para kazanacağım çünkü Türkiye'dekinin 10 katı fiyata satabilirim gibi değil. Birazcık aslında uzun vadeli tecrübe kazanımı da var burada. Bunun yani bugün aslında ya da bir sene önce Ozon Global'le çalışmaya gelen ve tabii ki doğru şekillerde çalışan, tavsiyeleri alan, ürünü, biz bir ürünüz, Ozon Global ürününü doğru kullanan satıcılarımız bugün aslında bunun karşılık kaymağını yiyorlar amiyane tarifle. Ve bundan birkaç sene sonra o payın içinde yerleri çok daha fazla olacak. Genel planımız bu yönde. Daha fazla ürün, daha fazla çeşitlilik tabii ki bizim en büyük her zaman amacımız ve her gün çalıştığımız şey. Türkiye'deki ekibin manuel yaptığı tek şey aslında ürün çeşitliliğini satıcılarımızla birlikte arttırmak. Bu noktada da yani spesifik bir kategori çok fazla öne çıkıyor desem yalan söylemiş olurum. Ama tabii ki çoğu pazar yeri gibi elektronik küçük ev aletleri, satılabilir kozmetikler ve o tarz işte makyaj, kozmetik, yine küçük ev için son tüketici ürünleri aslında birazcık öne çıkan ürünler diyebiliriz. Ama bu genel olarak çoğu pazar yerinde zaten benzer bir yüzdeleri genelde 3 aşağı 5 yukarı birbirine benzerdir. Tekstil tarafında artışlarımız var. Tekstil tarafında hem satıcılarımız ürünlerimiz artıyor hem buradaki talep artıyor. Çok da güzel kampanyalarla çünkü Rusya'da bu ürünleri aslında sunuyoruz ve Rusya'da tabii olmayan ürünler var bizde Türkiye'den Rusya'ya gönderebildiğimiz. Genel olarak da kategorilerde bunu söyleyebilirim ama spesifik olarak aslında burada hep şeyi söylüyoruz biz ekip olarak. Çünkü çok herkes bize dediğin gibi geliyor. Ne satayım Ozon'da ben Hazal? Ne yapayım, ne getireyim, ne götüreyim gibi.
Satıcımızın ya da kimse, girişimcinin gücü neyse aslında gelip birazcık bunu tartışmayı istiyoruz biz. Çünkü biz çok güzel bir data sağlıyoruz. Her kategoride çok karlı ve avantajlı ürünler var. Yani aslında büyük bir havuz oluşturmak burada en mantıklısı. Eğer tabii ki bu güç varsa satıcıda, tek bir ürüne odaklanmaktansa farklı farklı ürünlere, bunu Timur aslında ben en iyi anlayacaktır benden çünkü hani onlar bu arada hani biz onlara mega satıcı diyoruz kendi ekibimiz için. Onlar tabii bunu çok profesyonel ve çok güzel bir şekilde yapıyorlar. Çok isteriz ki Türkiye'de herkesin e-ticaret kası bu kadar hızlıca gelişsin. Hepimizin amacı da o bu arada, yani uzun vadede bunu yaratmak. Farklı farklı ürün grupları ve kategorileri bir arada bu pazarda satabilmek aslında buradaki en güzel ve avantajlı şey.